Hülya Hanım'ın banyosu bitti. Su lekesi kalmasın diye bayağı çabaladım. İnşallah olmuştur.
İnşallahı maşallahı mı var? İş bu. Doğru dürüst yapsaydın.
Tamam, biraz dinleneyim, tekrar gider bakarım leke kaldı mı diye.
Meryem'i mümkün olduğunca Levent'in ayağına dola. Levent kıza ne kadar öfkelenirse bu o kadar bizim işimize yarar.
Oturmak yok. Levent Bey'in çalışma odası temizlenecek.
Tamam. Birazcık Ömer'e baksaydım, sonra yine çıkarım, olur mu?
Olmaz. Onca iş var, senin keyfini bekleyecek değiliz.
Ay. Kusura bakmayın.
Bundan böyle bu evde girmemen gereken iki tane oda var. Biri burası, diğeri yatak odam. Diyelim ki girmek zorunda kaldın. Özel eşyalarıma dokunmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Peki.
Sürekli peki deyip istemediğim her şeyi yapıyorsun. Seni en son odamda nasıl yakaladığımı hatırlıyor musun?
O bir yanlış anlamaydı. Ben size açıklamaya çalışmıştım.
Söyleyeceğimi söyledim. Dinleyip dinlememek sana kalmış. Camı da aç. Buranın havası kirlenmiş. Eşyalarını da alıp çıkarsın. Bundan sonra gözüm üstünde. Çünkü bu evde senin nasıl biri olduğunu bilen tek kişi benim.
Nasıl bir adam bu? Bir saniye hakaret etmeden duramıyor. Her şey senin için Ömer'im. Seni kime emanet ettiğimi görmem lazım. Başka türlü buradan gidemem ki.
Ne çabuk bitti temizlik. Savsakladın mı yoksa?
Levent Bey geldi. Odadan çıkardı beni.
Kızdı yani, öyle mi?
Biraz.
Aşağıdaki tuvaletler temizlenecekti. Az önce söylemeyi unuttum.
Tamam, ben hemen hallederim.
Çalışmayla, ter dökmeyle ilgili hiçbir fikrin yok. Böyle eline yüzüne bulaştırırsın işte. Evet Aslı.
Levent Bey, Cemil Bey geldi de Ulviye Hanım'la birlikte salondalarsa haber vermemi istediler.
Tamam. Bunu da kaldırırsın. O unutmuş.
Tabii.